Var.
Fazla var mı kaskelek?
Yok.
Neyse ben bizim adamlar oynadım. Bırak bayı. Neyse süre.
Bak şurada sis var kanka.
Enemies ahead. Düşman görüldü.
Kaskelek var mı orada Kutay?
Bir pompalı bile bırakmamışlar. Ka- yelek var. İki seviye.
Nerede? Nerede? Çekeyim onu.
Alt kattaydı.
I got supplies.
Adam adam. Adam burada.
I got enemies ahead.
Önünde önünde önünde.
Var. Ya. Allah. Ya böyle bir şey yok.
Canı yok. Canı yok. Tamam bayıldı.
Hile bunlar. Hile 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 hile. Ver bunlara ver. Bu hile. Böyle bir pref yok. Geçeceksin o işi.
Kit var mı Kutay?
Ki yok.
Bir kit ver bana. Sargın margı bir şeyler at.
Yok ki. Yok, hiçbir şey yok.
Pa, boku yedik. Neyse buradan idare edeceğiz.
Var mı ikinci silahın?
Bomba attı var. İki baygın.
Sürünür şu an. Bitir baygınları bitir.
Elle bir şarmuta. One man squad.
Hırsız kırıklara karşı. Ha?
Şimdi girip kendiniz yayında izleyebilirsiniz. <laughs>